Evet, şu anda canlı çekim yayınındayız. Miraç TV'den bu yayını gerçekleştiriyoruz. Miraç Kundura tesislerinden şu anda bu yayını yapıyoruz. Kaçkar Televizyonları, Stüdyo Leyza, Pozitif Reklam ve Miraç Kundura. Bunlar sponsorlarımız. Bunlara teşekkür ediyoruz. Şu anda da yanımızda sevdiğimiz bir kardeşimiz var. Biraz sonra kendisine mikrofonu sunalım. Nerelidir, ne iş yapıyor? Kendisinin ağzından dinleyelim. Önce bir hoş geldin diyelim. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Seni tanıyalım.
Ben Rize İkizdere Göllele Köyü'nden Osman Topçu.
Yaş kaç?
Yaşım 45. Gurbet hayatına 13-14 yaşında atılmışım.
Evet.
Şu anda İstanbul'da ikamet ediyorum. Seyyar olarak çalışmakta bulunuyorum.
Ne işi üzerine?
Tekstil makineleri üzerine bulunuyorum. Evliyim, bir çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Amin. Cemi cümlemizinkini.
Hayat nasıl geçiyor?
Allah'a şükür olsun. Bugünlere hamdolsun
Evet.
geçinmeye çalışıyoruz.
Geçiyor. Evet. Allah daha bol rızıklar nasip etsin.
Amin. Cemi cümlemize.
Nasıl soralım sana, yengeyle nasıl tanıştın? Böyle.
Vallahi yengeyle tanışmak mirasım nasıl diyeyim sana, çocukluk bir şey. Genellikle bizim yaşlardaki insanlar görücü usulüyle taliplerini buluyordu. Şimdiki gibi bu kadar daha serbest değildi.
Sen sevdalık mı yaptın?
O kadar da olacaktı ama genellikle %80'i ana babaya kalmış bağlı olarak şey edilmiştir.
Aa, güzel. Tabii tabii. Ha, önemli olan mutlu bir hayat geçirmek.
Allah'ıma şükür olsun.
Hiç kavganız, gürültünüz oluyor mu?
Yok hamdolsun.
Olmuyor. Sen zaten uysal insansın. Her şeye edersin, değil mi?
Pek o kadar da değil biraz dostum.
<laughs>
<laughs> Pek o kadar da değil.
Olsun. Yok, öyle olmak lazım.
Ama
Şimdi şu var. Öyle yani iyi. Hatunla iyi geçinmek lazım. Değil mi?
mutlaka da mutlaka Allah'a şükür olsun bizim
Hatun şimdi akşam olduğu zaman beyinin gelmesini dört gözle bekleyecek. Niye? Çünkü bir sevgi. Sevgi olduğu zaman, anlıyor musun?
mutlaka mutlaka.
Ömrün sonuna kadar sevgi bitmez. Yani iyi geçinmek lazım. Yeni gençlere de o konuda ne söylemek istiyorsun?
Yeni gençlere o konuda ne söylemek istiyorum? Çok düşünüp iyi bir karar vermelerini tercih ederim.
Evlilik bir seferdir.
Tabii.
Ona göre. Memlekete gidiyor musun bu arada?
Her yaz.
Her yaz gidiyorsun. Osman kardeşim, işlerine bol rızıklar diyoruz.
Amin.
Allah işlerine hayırlı etsin. Sen çalışkan adamsın, cesur adamsın. Seni şu anda dünyanın her yerinden izliyorlar.
Arkadaşlarına, eşine, dostuna ne söylemek istiyorsun son olarak?
Eşime, dostuma başarılar ve selamlarımı iletiyorum.
Selamlarını gönderiyorsun.
Mutlaka.
Teşekkür ediyoruz. Bu arada sana sevgili Mehmet Güney kardeşimiz var. Güzel bir eser yapmış. Fadimem.
Teşekkür ederim kardeşim.
Bizim
Ona da hayatında başarılar dilerim.
onu sana armağan edelim. Hediyemiz olsun. Arabanda korsun, dinlesin. Mehmet kardeşimiz çok değerli bir kardeşimizdir. İyi de bir sesi var. Kendi artık kemençe de çalar. Böyle damardan bir sesi var yani. Anlıyor musun? Okuduğun zaman
Mutlaka dinleriz, şey deriz bizim yörenin şeyleri.
evet.
Allah hayatında başarılarını tekrar dilerim.
Evet. Bu arada birçok eseri de İsmail Cambaz abimiz sağ olsun kendisi güzel eserler yapıyor. Mehmet kardeşimize de bazı parçalar, eserleri vermiş. Sana da versin mi eser? Okumak <laughs> ister misin? <laughs>
İsmail abime çok teşekkür ederim ama bende o yetenek yok.
Evet.
<laughs> İsmail abime başarılar dilerim. Bize o güzel sözleriyle, şeyleriyle bu sözleri karşılaştığı için, dinlediğimiz için ona da başarılar, uzun ömürler dilerim.
Evet. Evet, teşekkür ediyoruz. Şöyle bir tokalaşıyoruz. Kamerada bir yakışıklı sallıyorsun. Kameraman aynı yerden işlemi alıyorsun. Teşekkür ediyoruz çekimlerden dolayı.